Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Natural Disaster oynuyoruz arkadaşlar. İkinci bölümüyle birlikteyiz şu anda. Ve çok ses var. Şöyle hemen sesini kısmam gerekiyor. Ve evet, sesini kıstım şu anda. Hadi bakalım, sıradaki turu bekleyeceğiz mecburen. Allah, yukarıya çıkalım şöyle. Ee, aynen. Daha başlamamış galiba. Oo. Ne yağıyor? Asit yağmuru yağıyor galiba. O zaman biz de şöyle map'e bakalım. Lobi nasılmış falan filan diye. Bu ne? Power up ne kadar Robux'muş? seksen beş, o pahalı. Bu seksen Robux. Burada ne hayatta kalanlar diyor. Ben var mıyım? Yokum. Tamam. İlk bölümden iyi bir destek geldiği için ikinci bölümünü getiriyorum şimdi. Bakayım. Hala bir şey yok. Oyun bitmemiş. Bu, bu kim? Şimdi aşağı düşüreyim mi kızım? Şöyle. Ha, düşüreceğim. Düşüreceğim. Aha düşürüyorum. Aha düşürüyorum. Vallahi billahi düşürüyorum. Aa, düştü. <laughs> Düşmedi ya. Düşürmeye çalışıyorum ama düşmüyor arkadaşlar. Ha neyse, o zaman bir daha bakalım. Oho. Hala bitmemiş. Biz böyle bekleyecek miyiz abi ya? Neyse, o zaman ben bir sonraki tura size ışınlayayım bir. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki map'e geçiyoruz. Şöyle map geldi. Surf merkezi diye. Hadi bakalım, burada hayatta kalabilecek miyiz merak ediyorum. Başladık arkadaşlar, hadi bakalım. Şunlara oturabiliyor muyuz? Şunu oturmak istiyorum. Oturamıyorum. Ha, oturdum. Bakın arkadaşlar, oturdum şimdi. Diğerlerini izleyeceğim. Şu çocuğun da canı yüzde bir ya. Bakayım başka kimler var. Herkes A F K ama ben içeriye girmek mi isteyeyim? Ee, bence şöyle şurada bir kalalım. Şimdi çünkü storm falan filan gelmesi de var. Ya da girsek mi arkadaşlar ya? Neyse. Birazcık geride kalalım. Hop. Allah. Birazcık düştük. Bir tık canımız gitti ama olsun. Bakayım bunlar ne yapıyor ya? Aa, yükseğe çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Hayır ya, ben çok şanslıyım arkadaşlar ya. Ya görüyor musunuz ya? Çekil kızım şuradan, çekil ya. Flash flood. Arkadan çıkış var arkadaşlar. Hemen arka, arkaya gitmemiz gerekiyor. Su geliyor arkadaşlar. Taktiksel oynamamız gerekiyor. Yukarıya çıkmamız gerekiyor. Hemen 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 çıktık çık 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 çık. Ve çıktık. Burada bir adam var. Tipe bak oğlum. Ya bu, bu Roblox'ta bu avatarı yapacak hangi salak var ya? Bu tip ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar bakın. Bak şimdi size göstereyim. Şimdi e, en yüksek yer şurayı diyenler insanlar ölüyor bak. Fark ettiniz mi? Ölecek. Lan.
Ölmedi. Aa, nasıl oldu lan? Arkadaşlar neden ölmediler? Normalde ölmeleri gerekiyor. En yüksek nokta burası değil mi arkadaşlar ya? Ben böyle biliyorum. Aa neyse, ilk turumuzu kazandık arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Zaten videolarda çok söylemiyorum. Benim için bir kerecik yapın ya lütfen. Bu arada bir, bugün bir arkadaşımız kanalıma abone olmuş. Ee, şu anda on beş aboneyiz. Onu, onu çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Buna oradan selamlar gönderiyorum. Hadi bakalım. Sıradaki tura geçeceğiz. Burada da hayatta kalırsak yani <laughs> çok iyi olacak. Bakayım. on beş, on beş. Ha tamam. Hala ben yokum. Ben galiba iki üç yok. dört beş tane kazanmam var. Çünkü bir önceki videoda biliyorsunuz ki beş tur mu ne altı tur mu ne kaz şey vardı. Oynamıştık ve neredeyse hepsinde de kazanmıştık. Bir kere mi ne kaybetmiştik. Arkadaşlar bence buradan şimdi gitmeyelim. Siz de benim yaptığım taktikleri uygulayın. Şimdi eğer arkadaşlar havada bir şey yoksa ya tsunami gelir, ya deprem gelir, ya virüs gelir. Onun dışında başka ne felaketi var yani, yağmurlu hava, fırtınalı havalar dışında onlar gelir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi ben hava böyle olduğu için dışarıda bekleyeceğim. Belki virüs olacak. Birazcık insanlardan uzaklaşıyorum bilerek. Tsunami olursa şu en te- bak gösterdiğim yere çıkacağız. Oraya çıktıktan sonra orada bekleyeceğiz. Çok yukarıya da çıkmayın ha derken evet deprem oldu arkadaşlar. Oraya çıkarken en yükseğe çıkmayın. Çünkü orası devriliyor. Öyle söyleyeyim yani alt direkleri gittikten sonra devriliyor oralar. Baksanıza arkadaşlar, görüyor musunuz? Öyle bir deprem oldu ki yani bina, roket, gerçi roket fırlatılmış da. Roket fırlatılmasaydı roket de ölecekti. Bu ne yapıyor ya? Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer de hayatta kalabilecek miyiz? Sizce yorumlara yazın. Bu sefer Allah hayatta kalabilecek miyiz derken parçanın üstüne gelirse uçarız. Geliyor parça, Allah. Arkadaşlar bu arada ben bir tane patron patron kıyafeti yaptım. Onları da size göstereceğim bir sonraki videoda. Tabi bugün tek video atacağım çünkü temi- temizlik var evde, öyle söyleyeyim. Allah, şu anda temizlik molasında olduğum için <laughs> video atabiliyorum. Şu anda çok zor şartlarda video atıyorum. Allah, öleceğim lan, öleceğim. Oğlum tuz tuz biber oldu. <laughs> Arkadaşlar tuz biber oldu, bu ne oğlum? Allah'ım ya Rabbim, çılgın ya. Vallahi çılgın. Neyse arkadaşlar şimdi şunların üstüne gideceğim. Ay yok ya, belki fırlarız şimdi. Çok fena oynuyor bu parçalar. Ve sadece ben mi hayatta kaldım? Oha. Arkadaşlar sadece ben hayatta kaldım galiba. Aynen.
Ya Noobkralı işte böyledir arkadaşlar ya. Noobkralı her zaman kraldır yani. Noob da olsa kraldır. Noob olsun ama Allah kral olsun ama noob'dan olsun. <laughs> Vallahi gerçekten kazandık bu arada arkadaşlar. Baksanıza. Oha. Arkadaşlar kazandık sadece ben ve tebrik edin. Arkadaşlar yorumlarda tebrik edin beni. Tek ben hayatta kaldım. Bu oyunda çok zor bu arada tek hayatta kalmak. Çünkü illa prolar oluyor ya da çok zor oluyor oyun. Bu ne? Hide and Seek. Reklamlar. Ee, davranış. Arkadaşlar bu ne? Belki bu oyunu da oynayabiliriz. Ee, Glide and Seek. Hide and Seek oyunları var. Belki bir sonraki video onunla ilgili olabilir ya da Brawl Stars ile ilgili olabilir. Zaten bizim kanalımızda şu anda iki oyun var. Bir Brawl Stars, bir de şey Roblox. Belki ondan sonra Minecraft'ı da ekleriz, bilmiyorum. Anam ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oldu? Hava bak şeyse ben güvenmiyorum kimseye. Ben çıkıyorum. Aa şurada şey varmış. Binelim bakalım. Ben binelim. Bindik. Süremiyorum. Tamam harika, çok güzel, <laughs> süremiyorum. Arkadaşlar tamam, şimdi dışarı çıkacağım ve ben videolarımda şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Şimdi ben birazcık galiba sıkıcı video üretiyorum. Çünkü böyle çok durgunum yani ama nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Bir sonraki video benim mikrofonum var şimdi. Onun, onunla ilgili mi olsun bilmiyorum. Yani böyle bir sıkıcı geliyor. Bana da videolarımı izlerken sıkıcı geliyor. Tabii size öyle mi bilmiyorum ama İnşallah size öyle değildir. Yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar vallahi. Tsunami mi? Allah abi konuşurken tsunami geliyor. Koş koş. Arkadaşlar bak taktik. Taktiği izliyor musunuz? Buraya çıkacağız. Tamam mı? Hatta isterseniz şu demirlere de çıkabilirsiniz isteyenler. Allah birazcık yüksek geliyor. Arkadaşlar böyle yükseklerde ne, ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yükseğe çıkacaksınız. Tamam ya, kurtardık arkadaşlar, kurtardık. Çünkü neden? Map böyle birazcık kalın ve uzun olduğu için kurtarıyor, merak etmeyin. Siz de yani böyle bundan yararlanabilirsiniz abi. Kızım çekil ya. Ya çekil ya. Uf. Arkadaşlar kurtardık değil mi? Evet arkadaşlar kurtardık gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Lan! Ne oldu? Arkadaşlar böyle saçma bir şey yok. Demire yanlışlıkla tırmandım. Demir de fırladı ya. Of arkadaşlar ya. Böyle saçma bir şey yok ya. Of of. Neyse abi bir kere de yenilelim, ne olacak? İlla hep kazanamayacağız da. Ya böyle saçma bir şey yok ama arkadaşlar ya. Uf, siz söyleyin bari ya, var mı ya? Siz söyleyin. Gerçekten siz söyleyin.
E, Natural Disaster'ı da çekmek bunu bu yüzden istemiyorum. Çok bug var ve çok hileci falan filan var. Mesela şu son zamanlarda Murder Mystery iki server'ı bulmakta zorlanıyorum. Çünkü herkes, herkes ama herkes hile kullanıyor. Gerçekten herkes hile kullanıyor. Ve bu hile kullananları şikayet edince de şikayet edilmiyor. Yani nasıl söylesem hiçbir bildirim gelmiyor. Şikayet edildi mi edilmedi mi, banlandı mı bilinmiyor. Sen V R istedin falan filan diyor. Oha, bu V R'dan mı oynuyor lan? Lan sen V R arkadaşlar şu anda karşımızda bir Roblox V R oyuncusu var. Lan manyak. Ne yapıyorsun? Oha arkadaşlar şu anda iki tane V R oyuncusu var serverda. Bakın. Oha. Arkadaşlar iki tane V R oyuncusu var. Lan kanka ne haber lan? V R oyuncusu. Ne haber kanka? <laughs> Zıplıyoruz arkadaşlar. Biraz da hepimiz eceli gelecek ama. Tamam kanka sen git V R oyna. Abi arkadaşlar çocuğu gördünüz mü? V R'dan Roblox oynuyor. Abi V R'lar çok pahalı olmasa ben de alacaktım da. Aslında birazcık ucuzlasa alırım V R'ı. Size de böyle bir içerik üretebilirim. V R oyunları ya da V R'dan Roblox oynadım diye. Ama yok, param <laughs> yetmiyor. Thunderstorm Allah arkadaşlar içeriye girmemiz gerekiyor. Gitmiş salak gibi üste çıkmışlar galiba antenler. Ee, Allah'ım ne oluyor? Abi ben ne? <laughs> Ben bir yere şöyle girsem. Koru beni raf. <laughs> Rafa koru diyorum ya. Aa koru koru koru. Koru beni lütfen. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Tipe bak kocaman. Bu Roblox'un yeni avatar. Ee, tamam siz burada hayatınızı yaşayın. V R oyuncusu bu mu? Yok bu değil V R oyuncusu. Nerede o V R? V R gamer nerede? V R gamer? Nerede? Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Neredeler? Öldüler galiba. Abi bunlar neden böyle çıkmış ya? Ben de çıkacağım. Bakın ben de çıktım. Ama benim pozisyon pek iyi değil ya. Çocuk geldi yanıma ya. Oğlum bir videoda da beni bir rahat bırakın. Abi. Kafamı şey rafa çarpıyorum ya. Vallahi. Arkadaşlar. Bu, bunlar mı? Yok bu şey normal avatar. Abi V R oyuncuları nerede? Ben V R'dan Roblox oynamak. Aa burada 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 arkadaşlar burada. Kanka ne yapıyorsun? Bu arada bu gerçek hayatta hisleri bunun. Ne yapıyorsun oğlum? Neden ellerini?
Merhaba. Merhaba. <laughs> Abi gerçek hayatta zıplıyorlar. <laughs> Oğlum manyak mısın? Evi çökerteceksin. Dur dur. Çok da adamları şimdi şey yapmayalım. Adamların ne yaptığını izlemek istiyordum. Oyun bitti. Neyse burada son turumuz olacak bu arada arkadaşlar. Bak çocuğun ne yaptığını. Şu anda etrafında dönüyor mesela çocuk. Ondan sonra bak şu anda çocuk etrafında dönüyor. Ne yapıyor başka? Kollarını hareket ettiriyor. Değişik değişik şeyler yapıyor. Ben de yapıyorum bak. Sadece benim kollarım hareket etmiyor. Kafam hareket et. Aa, kafam da hareket edebiliyor. Burada yeni özellik kafamız üstünde artık gözükmüyor. Buraya gelince burada gözüküyor. La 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 la. Neden olmuyor lan? Dur. La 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 la. Arkadaşlar bir şey oldu galiba. Neyse olsun. O zaman sıradaki map'e geçelim derken bu ne abi? Hmm. Çok şey ya. Kolay gibi. Bir... Şuradaki de ben bineceğim. Ay bırak. Bırak lan, döverim seni çocuk. Adam ol. Ya sürünmüyor da ya. Of. Git çocuk, sür sür sürebiliyorsan. Bu arabayı ben sürmek istiyorum. Bu arabayı baga sokup seni buradan uçurmak istiyorum. Bu çocuğa gıcık oldum. Yani neden gıcık olduğumu sormayın çünkü çok gıcık tipi. Ondan. Kızım uç. Ya bu Japonlar ne değişik ya. Bunun manyak ne yapıyor? Ne yapıyor? Sanki içinde olsa seni koruyacak. Arkadaşlar galiba şuraya girmemiz gerekiyor. Wizards find shelter in... Lan nereye sığınayım? Lan psikopat mısınız oğlum? Nereye sığınacağım? Aa kanka burası... Allah. Arkadaşlar bulamıyorum. Abi neden yok? Ha? Girdim tamam arkadaşlar. Sığındım ben buraya. Arkadaşlar bak siz de böyle yerlere girip ekranınız böyle olunca sığınma, sığındınız demek. Yani bayağı bir düştü zaten benim canım şu anda. Allah bak gitti o yanınızda. Aa, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Aa! <laughs> Arkadaşlar ne yapacağız ne yapacağız ne yapacağız ne yapacağız? Buradan mı geliyor? Evet. Hallettik. Oh. Arkadaşlar var bir an öleceğim zannettim ha. Çok soğukta kalınca ölüyorsunuz biliyor musun? Ne yapıyorsun ya? Öpmeye çalışıyor beni. Ben öpülmeyecek adam mıyım be? be. <laughs> Ne diyorum ben? Ee, lan düşük güç modum tamam. Düşük güç modunu açtım. yüzde on kalmış. Biraz da tablet şarjı takmaya gideceğim arkadaşlar. Demek oluyor ki bu. Ee, bitmedi hala. Aa, donuyorum arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz bu ne? Ben bildiğin betona şu anda ağzımı yaslamışım böyle yani. Tipe bak. Of of arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Ve evet arkadaşlar turumuzu kazandık. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.